Neyse onu söylerim. Mo söyle, emrini söyle. Go Hüseyin amca go, kaç senedir ki sen bu hizmet yapıyorsun? Mo 50 senedir.
Aho.
Go peki bir katkı bir yerde bir şeyler var mı yok mu? Lo mo eğer ki bir katkı her ki vatandaşta, her ki ülke amirlerinde, her ki yetkili mecrilerde, her ki birisinden bir katkı almışsam mo ben insan değilim.
Aho, mi ço vite xoro.
Dedi ki o sikini sikini go ya go. Mülke amirleri, mülke reisleri go. Go hiç mi bir katkıda bulunmadılar? Mo yok. Go sigortan, mo sigortam yok. Sigortayı da mı vermediler? Mo yok, ola vermediler. 50 senedir ki bu hizmetin içine giriyorsun. Kanlı kansız, darbalı darbasız, Hasta hastasız.
Are. Are, are.
Gümiyorsun.
Are.
Go herkes de bu işi yapamaz.
Yapamaz.
Go 10 kişi, 10 kişi go 10 gün yapar, 12. gün go kiskinlenir, go ya hasta olur ya evine gider.
Are.
Go başına vurur, kimse gelemez.
Are.
Go peki ne ola? Mo işte öyle. Go Hüseyin amca go. Peki onun detayını aldık. Go seninle Allah arasında ne var? Lo mo valla ben onu bilmem, onu ancak Allah bilir ya.
Ço vite xoro.
Vallahi mo başkomiserim, o sen beni öyle bir soruya tutturdun ki Tolu'dan daha güçlü, Tolu'dan daha güçlü mu? Mo ne dedin, ne dedin? Bu seninle Allah arasında ne var?
Are.
Mo ben orayı bilmem mo, onu Allah bilir.
Tamam, tamam.
Onu Allah bilir.
Walla te pir xweş kirî.
Ha, mi dî ki bak xwe meskir, meskir. Bu Hüseyin amca akıllı insansın sen ya.
Aho. Şola xwe tora talwî hêre xwe nawotir na hopsen.
Allah.